Merhabalar, selamlar sevgili can dostlarım, güzel dostlarım. Hoş geldiniz Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma. Hepinizi çok ama çok sevgiyle selamlıyorum tatlılarım. Güzel enerjinizi çok net olarak aldım. Ama öncesinde tabii ki de bakım yapacağız ama öncesinde tabii ki de kartlarımızı efsunlayacağız, sıkıntılarınızı efsunlayacağız. Tabii ki de duru görü enerjimle, gönül gözümle bakım yapacağız. Tabii ki de bakın bu çok önemli bir detay. Tabii ki de tütsü gerçekten var olan sıkıntıları, var olan pürüzleri, ilişkinizle alakalı problemleri, sağlıksal açıdan olumsuzlukları, kem gözleri yok edebiliyor. Hepinizin niyetine odaklandım. Hepinizin güzel enerjisine odaklanarak önce kartlarımı tabii ki de efsunladım. Akabinde de tütsümüzü kendi haline bırakacağım. Sizin niyetinize, kolektifin en yüce hayrına kem gözlü bakışların kötü enerjisini diskalifiye edip tüm güzellikleri ruhumuza, bedenimize, tenimize çeksin diliyorum. Yani her şey çok ama çok güzel olsun diliyorum. Hemen şöyle tütsümüzü şuraya bırakalım. Biz bakımımızı sağlarken aynı zamanda nazardan, kem gözden, olumsuz enerjilerden diskalifiye olacağız tabii ki de. Evet canlarım, istiyorsanız hemen şimdi işaret kartlarımdan bir öneri alalım. Akabinde de kırmızı aşk destemizle güzel bir bakım yapalım. Hemen kartlarımı karıyorum. Süremiz yetecek, çok acele etmiyorum. 10 dakikalık videolar var artık. Süremiz 10 dakika zannedersem, yanılmıyorsam, çok da bilgim yok aslında. Hemen kartlarımı karıp günün enerjisine istinaden, sizin enerjinize istinaden bakalım bize hangi önerilerde bulunacak işaret kartlarımız. Çok önemli bir kartımızdır. Efsunu da çok yüksektir, enerjisi de çok yüksektir. Alın, kabul edin. Olur mu bir tanelerim? Sadakat demiş. Çok güzel. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal. Evet, biz ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişi bizden ayrıyken ya başkasına giderse, ya beni artık sevmezse, bana karşı kifayetsiz kalıyor, ihaneti var mı gibi düşüncelere kapılıyoruz. Ama kart çok güzel söylüyor. Bakın tekrar okuyacağım. O kadar güzel söylüyor ki sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Hani biz emin olmadığımız duygular için varsayım yaparak yüreğimizde büyük bir ajitasyon yaşıyoruz ya. Aklımdaki kişinin hayatında biri var, yoksa bu kadar süredir bana gelirdi. Bana yazmadığına göre yazdığı biri var. Bana odaklanmadığına göre, bana herhangi bir iletişimde bulunmadığına göre yazdığı ve konuştuğu ya da cinsellik, duygusallık yaşadığı biri var gibi düşüncelere kapılıyoruz. Ama bu kart diyor ki hayır diyor. Emin olmadığın hiçbir şeyi kurgulama. Kulaktan duyma laflarla kendini ve ruhunu daraltma diyor. Aldım, kabul ettim, şükürler olsun deyin. Olur mu bir tanelerim?
Hemen bakalım kartlarımızı, şimdi aşk kartlarımızı, kırmızı destemizi, aşk kartlarımızı bütünün en yüce hayrına karacağım. Güzel bir bakım sağlayacağım. Tabii ki de özel açılımlar gibi olmaz. Özel açılımlar daha detaylıdır. En azından kişinin biyografisini biliyoruz, hayat hikayesini biliyoruz. Odaklanıp bunları sorabiliyoruz. Bazı dengeleri kurmak adına bazı tiyolar alıyoruz. Ama özel açılımlarda da çok emin olduğum gelişmeler mutlaka oluyor. Bu yüzden özel açılım baktırmak istiyorsanız, benden birebir danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp iletişim numarasından asistanım Gamze Hanım'a yazabilirsiniz. Olur mu şekerlerim? Hemen bir kart seçiyoruz. Diyoruz ki aklımdaki kişi beni seviyor mu? Aklımdaki kişi bana tekrar adım atacak mı? Ve aklımdaki kişinin bu gelgitleri neden var? Günün enerjisiyle sizin niyetinize istinaden bir kart seçiyorum. Değnek 8'lik kartı. Özellikle değnek kartı güç kartı. Güç enerjisini çok bariz olarak yansıtır ama İlişkinizde çok hırpalanmış bazı geçmişle alakalı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları öyle bir günde, üç günde atlatmak mümkün değil. Çünkü yanlış anlamalar, yanlış algılamalar ve bir takım insanların dolduruşu ve akabinde de ilişkinizde asparagas haberler ve yalan beyanlar var. Dolayısıyla da bu ilişkinin çok büyük bir güce sahip olması için her iki tarafında tekrardan oturup konuşması lazım. Ama aklınızdaki kişinin değnek gücüyle size duygularını ifade etme cesaretini topladığını, size gelmek için ramak kaldığını söyleyebilirim. Çünkü bu kart diyor ki aklındaki kişi gücünü toplarken hep seni düşünüyor, hep seni hayal ediyor. Seninle yaşadığı güzel günleri yüreğinde taze tutuyor diyor. Yani bu denli düşüncelere kapılan bir kişinin senden vazgeçme olasılığı söz konusu değil. Ama sen diyorsun ki hayır artık gelmez, ben çok eminim diyorsun. Bu şekilde konuşarak ya da bu şekilde zikrinden, fikrinden, bilinçaltından enerjiyi geçirerek evrene de kötü enerji gönderiyorsun. Dolayısıyla da sana gelebilecek olan güzellikleri elinin tersiyle itiyorsun. Ne yapıyoruz? Olumlama yapıyoruz. Aklımdaki kişi beni seviyor. Aklımdaki kişi sadece hatalara maruz kaldı. İstem dışı bana yanlışlar yaptı, hatalar yaptı. Ama ben yine de onun beni çok sevdiğini biliyorum. O bana gelecek, o bana mahkum, bunu hissediyorum demeniz. İlişkinizdeki bazı dengeleri inanın ki deneyin. Bu gerçekten kanıtlanmış bir evre. Bunu deneyin, gerçekten neyi isterseniz onu alıyorsunuz. Neyi söylerseniz onu yaşıyorsunuz. Bu yüzden ne yapıyoruz bir tanelerim? Doğruları, yani istediklerimizi dile getiriyoruz. Korkularımızı değil. Korkularınızı bastırmak için korkularınızla Hep yüzleşiyorsunuz. Yani korktuğunuzun başına gelmesini mi istiyorsunuz? Korkularınızdan uzaklaşın. Yüreğinizdeki ve ruhunuzdaki o aşk dengesini koruma altına alın. Olur mu tatlılarım? Çünkü aklınızdaki kişi sizi seviyor. Aklınızdaki kişi size kifayetsiz kalsa bile size ihaneti yok. Değnek Prensi kartı bunu çok net olarak söylüyor. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı gerçek anlamda bir yol kat etmek istiyor. Ama bu yolu kat ederken de bazı dikenler senin ve onun ayağına takılmış. Bu dikenlerden kurtulmak o kadar kolay olmadığı gibi o kadar zor da değil. Orta yol mutlaka bulunacak. Çünkü kartımız onu öne sürüyor. Yani pürüzler, sıkıntılar, olumsuz etkiler yok olacak ama bunlar bir çırpıda olmayacak. Bakın aklınızdaki kişiyle çok net, uzun, detaylı bir konuşma olacak. Bu konuşma akabinde yeniden devam kararı alacaksınız ama çok temkinli olduğunuzu görüyorum. Artık aklınızdaki kişiye karşı çok fazla güven duymadığınız için ona karşı hep kuşkulu bakış açınız var. Bu kuşkularda ilişkiyi zaman zaman inişlere, çıkışlara, gelgitlere ve tutarsızlıklara mutlaka sürükleyecek. Ama bunu en az yarayla atlatmanız gerekiyor. Yani sürekli geçmişe bakarak, arkanıza dönerek işte sen bana bunu yaptın, sen bana bunu yaşattın, tekrar aynı şeyleri yaparsın, ben sana güvenmiyorum, sen bana yalan konuştun, sen şununla konuştun, buna şunu dedin gibi. Eğer geçmişle alakalı konuşmaları var ederseniz aklınızdaki kişi kolayı seçerek tekrar kaçar. Çünkü aklınızdaki kişinin zayıf bir kişiliğe sahip olduğunu gözlemliyorum. Çemberi çok dar, yani mücadele etmek için çok fazla güce sahip değil. Bu da atalarından gelen sıkıntıdan, ailevi sıkıntıdan, ekonomik sıkıntıdan kaynaklanıyor. Her şey üst üste geldiği için kaçmak onun için daha kolay ama yüreğinde siz sevgisi varken, size karşı cinsel ve duygusal aşinayken, size her baktığı noktada hissediyorken sizden uzaklaşması mümkün olmasa bile en azından ilişkiye ara vermesi bile her ikinizin dengesini bozacak, adaptasyon eksikliği yaşatacak. Bu yüzden ilişkilerde yeni adımların olduğunu, aklınızdaki kişinin size adım atmak üzere hazırlığa ve atağa geçtiğini söyleyebilirim. Ama geldikten sonra biraz daha esnek, biraz daha rahat, biraz daha akışına bırakmanız gerekiyor tatlılarım. Umarım anlatabiliyorumdur bir tanelerim. Bir kart daha seçelim. Son bir kart zannedersem zamanımız bitiyor. Değnek Kralı. Aklınızdaki kişi size zirvede olarak gelecek. Hayatınızdaki bütün olumsuz enerjiyi, yani ilişkinizin içindeki bütün olumsuz enerjileri haksız olduğunu kabul ederek size çok fazla haksızlık yaptığını bazı dengelerde itiraf edecek. Ama bunu çok detaylı söyleyecek bir kişi enerjisi almıyorum. Egolu, bencil, hep ben bilirim, hep ben haklıyım, hep benim dediğim olsun tarzında bir kişilik anatomisi var. Ama aklınızdaki kişi en azından bunu Biraz daha aşağıya çekip, yani bu huyundan biraz daha vazgeçip sizi dinleyerek, sizinle iletişim kurarak, doğru iletişim kurarak ve başkalarının sözünden ziyade sadece sizin fikirleriniz ve sizin cümlelerinizle hareket ederek ilişkiye sımsıkı tutunacak ve bu ilişkinin gidişatının ciddiyet boyutu da çok yüksek enerjiyi veriyor bize. Bilginiz olsun canlarım. Çok teşekkür ediyorum tatlılarım. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Videomu paylaşmayı unutmayın. Olur mu bir tanelerim? Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.